Bu videoda iki bin yirmi dörde damga vuracak dört yeni diziden bahsedeceğim. Yeni sezonda izlemeyi düşündüğünüz diziyi yorumlarda belirtmeyi ve bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sorgu dizisi, T O D platformunda izleyiciyle buluşacak olan ve Karga yedi Pictures tarafından üretilen yeni bir yapım. Yönetmenliğini Deniz Yorulmazer'in üstlendiği dizinin senaryosu Nuray Uslu ve Milay Ezengin kaleminden çıkıyor. Bu merak uyandıran dizi, dikkat çekici bir oyuncu kadrosunu bir araya getiriyor. Hazal Kaya, Çağlar Ertuğrul, Boncuk Yılmaz, Melisa Döngel, Deniz Hamzaoğlu, Oktay Çubuk, Kubilay Tunçer, Ebru Aykaç, Burak Hakkı, Ezgi Tombul, Deniz Karaoğlu, Asu Lal Burnak, Zeynep Kızıltan ve Şehsuvar Aktaş. Dizinin merkezinde İstanbul Emniyetinde görevli, sorgu biriminin tek kadın memuru olan Cihan Manoğlu'nun hikayesi yer alıyor. Dizide Cihan Manoğlu karakterini Hazal Kaya canlandıracak. Cihan mesleğinde son derece başarılı, cesur ve azimli bir polis memurudur. Ancak hayatı bir gün beklenmedik bir şekilde alt üst olur. Cihan'ın babası Hayati, esrarengiz ve şüpheli bir şekilde ölü bulunur. Bu ölüm Cihan'ın hayatında derin yaralar açarken olayın çözümü ve gerçeğin ortaya çıkarılması bir saplantı haline gelir. Hayati'nin ölüm dosyası Cihan'ın emniyetteki mesai arkadaşı ve aynı zamanda kalbini kaptırdığı sorgu memuru Metin Yazıcı'ya verilir. Metin karakterine Çağlar Ertuğrul hayat verecek. Metin, Cihan'a karşı derin duygular besleyen, kararlı ve zeki bir memurdur. Ancak Cihan'ın babasının ölümüyle ilgili gerçekler ortaya çıktıkça Cihan ve Metin'in ilişkisi de zorlu bir sınavdan geçecektir. Metin'in bu karmaşık ve duygusal açıdan yüklü dosyada Cihan'a yardım ederken aynı zamanda profesyonel duruşunu koruması gerekecektir. Dizi, izleyicilere her bölümde bir gerçek kaç yalandan oluşur sorusunu sorduruyor. Hikaye sadece bir suçun çözülmesi etrafında değil, aynı zamanda karakterlerin içsel dünyalarında yaşadıkları karmaşa ve çözülmelerle de ilgileniyor. Cihan, babasının ölümünün ardındaki sır perdesini aralamaya çalışırken bir yandan da Metin'le olan ilişkisinden duygusal ve ahlaki sınavlarla yüzleşir. Cihan'ın polis teşkilatındaki diğer memurlar ve üstleriyle olan ilişkileri onun hikayesinin bir başka önemli parçasıdır. Sorgu biriminin diğer üyeleri ve şüphelilerle olan etkileşimleri her bölümde farklı dinamikler ve gerilimler yaratır. Burada Ebru Aykaç, Burak Hakkı gibi oyuncular da karakterlerine derinlik katarak dizinin dramatik yapısını zenginleştirir. Cihan ve Metin'in karşı karşıya kaldıkları engeller hem kişisel hem de profesyonel açıdan onları zorlayacak ve izleyicileri her an merak içinde bırakacaktır. Orhan Pamuk'un iki bin sekiz yılında yayınlanan ve büyük yankı uyandıran Masumiyet Müzesi romanı dizi olarak izleyiciyle buluşmaya hazırlanıyor. Bu proje yıllardır konuşulan ancak çeşitli nedenlerle ertelenen bir girişimin nihayet hayata geçirilmesi anlamına geliyor. Ay Yapım yıllar önce kitabı diziye uyarlamak için ilk adımları atmış ancak Disney Plus'ın Türkiye'den geçici olarak çekilmesiyle projede yavaşlama olmuştu.
Şimdi ise Ay Yapım başrol için Selahattin Paşalı ile anlaştı ve bu proje için yeniden kolları sıvadı. Proje hakkında birçok yeni gelişme bulunuyor. Dizinin senaryosunu Ertan Kurtulan kaleme alacak. Ertan Kurtulan, dramatik anlatım gücüyle tanınan ve başarılı projelere imza atmış bir senarist olarak biliniyor. Yönetmen koltuğundaysa Zeynep Günay oturacak. Zeynep Günay, önceki çalışmalarıyla geniş bir hayran kitlesi edinmiş ve dizi sektöründe güçlü bir isim olarak kendini kanıtlamış bir yönetmen. Onun önderliğinde Masumiyet Müzesi'nin derin ve çok katmanlı hikayesinin ekrana nasıl taşınacağı büyük bir merak konusu. Dizinin çekimlerinin sonbaharda hız kazanacağı bilgisi hayranları ve sektördeki ilgilileri heyecanlandırdı. Masumiyet Müzesi bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İstanbul'da başlayan ve günümüze kadar uzanan etkileyici bir aşk hikayesini anlatıyor. Kitapta Kemal ile Füsun arasındaki tutkulu ve trajik ilişki dönemin İstanbul'un arka planında işleniyor. Kemal varlıklı bir ailenin genç ve yakışıklı bir üyesi olarak nişanlı olduğu Sibel'le evlilik hazırlıkları yaparken uzak bir akrabası olan Füsun'a aşık olur. Füsun ise orta sınıf bir ailenin kızı ve Kemal için ulaşılmaz bir tutkunun sembolü haline gelir. Kemal Füsun'a olan aşkı nedeniyle nişanlısı Sibel'i ve kendi hayatını alışılmış düzenini sorgulamaya başlar. Bu yasak aşk Kemal'in hayatını alt üst eder ve onu geçmişin anılarıyla dolu bir müze kurmaya kadar götürür. Kitabın dizi uyarlamasında Kemal karakteri için daha önce Çağatay Ulusoy'un ismi gündeme gelmişti. Ancak son gelişmeler dizinin Netflix'e sunulan bir proje olarak Selahattin Paşalı'ya teklif edildiğini gösteriyor. Selahattin Paşalı son dönemlerdeki performanslarıyla dikkat çeken ve kendine geniş bir izleyici kitlesi edinmiş genç bir oyuncu. Onun Kemal karakterine hayat verip vermeyeceği diziye olan ilgiyi daha da arttırmış durumda. Esas Oğlan dizisi önümüzdeki günlerde çekimlere başlamak üzere sete çıkmaya hazırlanıyor. Bu yeni proje Gain platformu için çekilecek ve merakla beklenen oyuncu kadrosuyla dikkat çekiyor. Dizinin başrollerinden biri olan Seda Bakan, Selma karakterine hayat verecek. Seda Bakan önceki projelerinde gösterdiği başarılı performanslarla tanınan bir oyuncu ve bu dizide canlandırdığı Selma karakteriyle izleyicileri etkilemeyi hedefliyor. Selma hikayenin merkezinde yer alan, karmaşık ve derin bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Hadise dizide Ceren karakterini canlandıracak. Ünlü şarkıcı ve son yılların parlayan oyuncusu Hadise bu projede farklı bir yönünü gösterme fırsatı bulacak. Ceren, iki kadının hayatını sarsacak olayların merkezinde yer alacak, gizemli ve etkileyici bir karakter. Hadise'nin bu rolü nasıl yorumlayacağı ve ekrana nasıl taşıyacağı büyük bir merak konusu. Ceren'in hikayedeki rolü ve Selma ile olan etkileşimi dizinin ana çatışmalarından biri olacak gibi görünüyor. Dizinin yönetmen koltuğunda Şenol Sönmez oturacak. Şenol Sönmez, geçen sezon büyük başarı kazanan ve reyting rekorları kıran İnci Taneleri dizisini yönetmişti. Bu kez sekiz bölümlük bir serüvenle izleyicilerin karşısına çıkacak olan Sönmez, Esas Oğlan dizisinde de aynı başarıyı yakalamayı hedefliyor.
Sönmez'in yöneticilik yetenekleri ve anlatım tarzı dizinin görsel ve duygusal derinliğini nasıl şekillendireceği açısından önemli bir rol oynayacak. Dizinin erkek başrollerinden biri olan Mert karakterini Serhat Teoman canlandıracak. Serhat Teoman, Türk televizyonunun sevilen ve başarılı isimlerinden biri olarak biliniyor. Mert hikayede önemli bir rol oynayacak ve karakterin dinamikleri izleyicilerin ilgisini çekecek. Serhat Teoman'ın bu rolüyle nasıl bir performans sergileyeceği ve karakterin hikayeye nasıl bir katkı yapacağı merakla bekleniyor. Şükrü Özyıldız ise dizinin Ozan karakterine hayat verecek. Şükrü Özyıldız, genç ve yakışıklı jönler arasında özel bir yere sahip. Dizide Ozan, Selma'nın partneri olarak hikayeye katılacak ve gizemli kişiliğiyle iki kadının hayatında önemli değişimlere yol açacak. Ozan'ın karakteri sadece Selma ve Ceren'in değil, izleyicilerin de ilgisini çekecek olayların fitina, fitilini ateşleyecek. Özyıldız'ın bu rolü canlandırma şekli ve karakterin hikayedeki gelişimi izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Yankı dizisi iki bin bir ekonomik krizine doğru giden süreci ve bu süreçte yaşanan banka hortumlamalarını derinlemesine ele alıyor. Banka soymanın en kolay yolu nedir? Banka sahibi olmaktır mottosuyla yola çıkan bu dizi, dönemin siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel çatışmalarını izleyiciye aktarıyor. Dizinin başrolünde Cihangir Ceyhan'ın canlandırdığı Eray karakteri var. Eray yoksul bir aileden gelen ve babasız büyüyen bir genç olarak karşımıza çıkıyor. Hayatın zorluklarına rağmen kariyer basamaklarını hızla tırmanmış, parlak ve hırslı bir banka yöneticisi olan Eray, başarıya olan açlığı ve hırsıyla bankacılık dünyasında kendine önemli bir yer edinmiştir. Onun hikayesi yoksul bir geçmişten gelerek güç ve başarılı elde etme arzusunun ne kadar karmaşık olabileceğini gösteriyor. Dizide Erdal Küçükkömürcü, güçlü ve nüfuzlu bir iş adamı olan Güven karakterini canlandırıyor. Güven, dönemin ekonomik belirsizliklerini kendi lehine çevirmeye başaran, piyasa manipülasyonlarıyla servetini arttıran bir figür olarak öne çıkıyor. Onun varlığı hem finans dünyasında hem de Eray'ın yaşamında önemli bir etkiye sahip. Güven'in paranın gücünü ve etkisini nasıl kullandığına dair hikayeler dizinin merkezinde yer alıyor. Ragıp Savaş, büyük bir medya grubunun genel yayın yönetmeni olan Cemal karakteriyle dizide yer alıyor. Cemal, medyanın gücünü kullanarak kamuoyu algısını yönlendiren haberleri ve ekonomik olayları kendi çıkarları doğrultusunda şekillendiren biri olarak tasvir ediliyor. Medyanın kriz dönemindeki rolü ve etkisi Cemal'in hikayesi üzerinden işleniyor ve izleyicilere basın dünyasının arka planındaki dinamikleri gösteriyor. Duygu Sarışın ise bankada Eray'ın en büyük rakibi olan Aylin karakterini canlandırıyor. Aylin kariyerinde yükselmeye kararlı, zeki ve stratejik bir bankacıdır. Eray ile arasındaki rekabet sadece mesleki anlamda değil, aynı zamanda kişisel düzlemde de büyük bir gerilim yaratıyor. İkisi arasındaki çatışma, bankacılık sektörünün acımasız ve rekabetçi doğasını gözler önüne seriyor. Erkan Petekkaya, karanlık ve tehlikeli bir geçmişe sahip olan Teoman karakteriyle izleyici karşısına çıkıyor. Emekli bir asker olan Teoman, gizemli ve karanlık operasyonlarda yer almış bir figür olarak diziye derinlik katıyor.
Teoman'ın geçmişi ve onun finansal manipülasyonlardaki rolü dizinin gerilim dozunu artırıyor ve izleyicilere sürprizlerle dolu bir karakter sunuyor. Yankı, on bölümlük bir dizi olarak piyasa manipülasyonlarının, servet operasyonlarının ve bu amaçla kullanılan mekanizmaların cesurca ele alındığı bir yapım. Dizi izleyicilere sadece ekonomik krizlerin arka planındaki karmaşıklığı değil, aynı zamanda bu krizlerin toplumsal ve bireysel düzeyde yarattığı etkileri de gösteriyor. Döneme damga vuran toplumsal olaylar, karakterlerin kişisel hikayeleri ve karşı karşıya kaldıkları ahlaki ikilemler üzerinde işleniyor. Bu süreçte bankaların ve finansal kurumların nasıl manipüle edildiği, kişisel hırsların ve çıkar çatışmalarının nasıl geniş çaplı ekonomik krizlere yol açtığı ayrıntılı bir şekilde aktarılıyor. Peki sizler yeni sezonda bu dört yeni diziden hangisini izlemeyi düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum.